Merhabalar, Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere ızgara kabak ve fıstıklı humus ruloları yapıyorum. Nohut, fıstık ezmesi, limon suyu, sarımsak, bir çorba kaşığı zeytinyağı, acı sos, kimyon ve tuzu bir blender haznesine alın. Yüksek hızda homojen bir püre elde edene kadar karıştırın. Arada blender'ı durdurarak yanlarda kalan püreyi sıyırıp aşağı iterek tüm malzemelerin iyice karıştığından emin olun. Fıstık ezmeli humusu bir kaseye alın. Izgaralı bir tavayı kalan zeytinyağı ile yağlayıp orta yüksek ateşte ısıtın. Kabak dilimlerini iki tarafı da ızgara izi alana dek yaklaşık birer dakika ızgaralayın. Hafifçe tuzlayarak lezzetlendirin. Her bir kabak dilimi üzerine bir tatlı kaşığı kadar humus yerleştirip boydan boya yayın. Kabakları rulo şeklinde sarın. Servis tabağına dekoratif biçimde dizip üstlerini ince kıyılmış yer fıstığı ile süsleyin. Izgara kabak ve fıstıklı humus rulolarını hemen servis edin.